Babişko, oğulişko, trişko, milişko bir acayip bir nesil. Bugün arabacılık oynayacağız sizle. En, düdüt. Hoş geldin Mami. Sen bununla oynamaya devam et oğlum.
Vaazlarını paylaştı sosyal medyada on binlerce kişinin takip ettiği bir fenomen oldu.
Bununla oynamaya devam et. Bak bu var ya bu. Bununla oynamaya devam et. Eve gidiyorsun, saygı hak getire. Baba eve giriyor, çocuk ayak, ayak ayak üstüne atmış, hiç istifini bozmuyor, uzanmış böyle film izliyor. Hoş geldin Mami, hoş geldin Mami. Çekil çekil önüme, çekil. Baba öyle gittim. Televizyon izliyoruz. Eve baba mı geldi, Şam babası mı geldi, kayısı babası mı geldi, ne geldi belli değil. Kız çocuğunun annesine posta koydun, yeter, dırdır yapma, kes dediğini bu kulaklar duydu. Biz ömrü billah böyle bir şey annemize, anneyi bırak yengene, onu bırak komşuna, onu bırak kendinden büyüğüne söyleyecektin. Ne yaptık? Zarar mı ettik? Hayır.
Esenyurt'taki Büyük Osmanlı Camii İmamı Yasin Gündoğdu son sohbetinde aile ilişkilerini eleştirdi.
Ee, babişko, babişko diye bir çocuk dolaşıyor oralarda. Babişko, babişko. Dedim herhalde bir fino köpeği var böyle küçük, onu arıyor. İpinden elinden kaçtı, onu arıyor. Ben de bakıyorum sağa sola, nedir köpek falan ne falan derken bir de baktım öteden bir adam geldi. Efendim oğulişko, oğulişko. Babişko, oğulişko, trişko, milişko bir acayip bir nesil. Bu dualar boştur. Çocuğunu sabahleyin namaza kaldırmazsan. Aman kıyamam ona ya, uyusun, mışıl mışıl uyuyor. İşte gece geç yattı. Gece geç yattı. Çocuk niye gece geç yatsın? Niye kıyamıyorsun? Bugün kıyamadığın çocuk yarın sana kıyar. Alıştırmak lazım. İşe gidenlere acıyor musunuz? on yedi yaşındaki çocuğunu işe verdiği zaman sabahın altısında ya, altısında burada servis bekleyenler var.
Kendisine gelen bazı sorulara tepki gösterdi.
Sayın hocam, ben birini çok seviyorum. Soru. Allah'a çok dua ediyorum onun için. Fakat o da sevdiği kişiye dua ediyor. Kimin duası daha makbul olur? Neler söylemek istersiniz? Soru ya soru. Ben birini çok seviyorum. O da bir başkasını seviyor. Hangimizin duası daha makbul olur? Peşinden de diyor bak, nasıl dua etsem o kişi beni sever? Nesile bak, nesile. Arkadaşlarla içinden çıkamadığımız bir soru var. Onu size sormak istiyorum. Şimdi cennette bizim istediklerimiz kabul oluyor da iki tane adamın canı hadi top oynamak istedi. Biri kaleci, biri oyuncu oldu. Kaleci Allah'a ey yüce Rabbim lütfen bu topu tutayım dedi. Oyuncu da ey yüce Allah'ım lütfen bu topu gol atayım dedi. E şimdi hangisinin duası kabul olacak? Sen bununla oynamaya devam et oğlum. Bununla oynamaya devam etsen bak bu var ya bu. Bununla oynamaya devam et, işte böyle nesil ortaya çıkar, bu sorular çıkar. Hocalar bunlarla iştigal eder. Bu sorular ciddi ciddi araştırma meselesi. Araştırma meselesi. Oynamaya devam edin bunlarla.
Sosyal medyadaki paylaşımları da unutmadı. Hedefinde yine o yazılar vardı.
Piyango aldınız değil mi? Çıktı mı size bir şey? Çıkmadıysa çözümünü bu adamlar bulmuş. Niye çıkmamış biliyor musunuz? Çünkü inşallah demediniz.
Allah nasip ederse demediniz çünkü. Çektiği piyango biletinin fotoğrafını paylaşıyor ve aşağıda bir sürü insanlar beğenmiş. İnşallah tutar. Yani Allah'ın izniyle bu harama bulaşırsın inşallah diyor. Ya harama Allah'ı dilek ve temenni ediyoruz. Halimizi ortaya koymak için bunları gösteriyorum. Kimseyi rencide etmek için değil. Öbürü demiş inşallah. Başka birisi inşallah. Başka birisi inşallah. Dua, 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 dua. Bilmiyorum tuttu mu buna. Gerisini yayınlamadılar. Herhalde bu kadar maşallah'a inşallah buna bir şey çıkar yani bu bilete.